Aynı mürşit bir de müritlerin üzerinde ilahi aşkı öğretir. Bakın bu biz mükemmel bir mürşidi konuşuyoruz. Şeyh konuşmuyoruz. O mürşit aynı zamanda ne yapar? Sufilerin, dervişlerin üzerinde ilahi aşkı anlatır. Allah'a ulaşmanın yolunu öğretir. Bakın, Allah'a ulaşmanın yolunu öğretir. Allah'ı sevmenin yolunu öğretir. Bu yolda müritlerin ilerlemesine ön ayak olur, vesile olur. Onu öğretir onlara. Yani manevi olarak ilahi aşka nasıl varılır, nasıl aşık olunur? O aşık olmanın yolunu anlatır. Ve o mürşitlerin o yüzden dillerinde aşk hikayeleri vardır. Onlar otururlar kalkarlar, ilahi aşkı konuştuklarından dolayı onlarda ilahi aşk terennümleri, tınları vardır. Onların o ilahi aşk lafızlarını insanlar anlamaktan uzak olduğundan, aşktan uzak olduğundan anlamazlar. Avam bunu anlamaz. Yani o avam bunu anlamadığından kimisi onu küfürle e, itham eder, kimisi başka bir şey, herkes itham edecek bir yol bulur. Çünkü bu yolda yürüyenlere taş atan çok olur. Bu yol herkesin gidebileceği bir yol olmadığından dolayı gidemeyenler hasisliklerinden, kıskançlıklarından, düşmanlıklarından taş atarlar bu yolda gidenlere. Çünkü onlar sevmekten e, tabiri caizse e, böyle sevmeye ulaşamamışlar. Onlara sevme kapısını onlar açamamışlar. Seven bir kimseyi gördüğünde de yani biz böyle sevemeyiz deyip onlara ne yaparlar? Taş atarlar. O yüzden mürşid, bu manada mürşitlerin e, tabiri caizse ilaçları aşk şarabıdır. Ben Mansur şarabı derim ya. İlacı Mansur şarabıdır. E, Mansur şarabı deyince de insanlar alıp da onu içmek istemezler. Çünkü Mansur şarabı deyince hemen aklına Hallacı Mansur gelir. Sonuçta Hallacı Mansur'un kanı dökülmekle kalmamış, asmakla da kalmamışlar. Sonuçta yakmışlardır.
Yaktıkları gibi de o da yetmemiş, külünü Dicle'ye savurmuşlardır. İlahi aşka düşenlerin sonuç itibariyle Mansur şarabı deme, dememin sebebi, bakın biz bu hale gelebiliriz. Bu yolun e, sonu, Mansur şarabını içenlerin sonu asılmaktır. Kimisinin derisini yüzmüşler, kimisini sürgün etmişler. Herkes bir şekilde onların üzerinde diline geleni söylemişler. Her şeylerine söylemişler. Hazreti Mevlana'ya da söylemişler. Hazreti Mevlana'nın eşcinsel olduğuna kadar söylemişler. Hala da söyleyenler var mı? Var. Bakın bitmiyor. Bunlar bir de bu mürşitlere, bu velilere, bu yola laf atanlar, taş atanlar da bitmiyor. Bir tane iki tane de değil. İşte o yüzden sen o mürşidi bulduğunda onun izinden gideceksin. Onun izinden gitmek de böyle kolay bir şey değil ama izinden gidersen gidecek olduğun yer aşk denizi. Aşkın deryasına dalacaksın. Gidersen hususi manada. O yüzden mürşitler aynı zamanda da kendi bulundukları topluluklarda böyle bir teselli ağacı gibidir. Nasıl teselli ağacı gibidir? Müritlerin başına bir sürü yaşadığı zorluklar gelir, bir sürü sıkıntılar gelir, bir sürü dert, gam, kasevet gelir. Onun e, gidebileceği fazla bir yer yoktur. O gider mürşidine yaslanır, ona dayanır. Bu sefer de o ne yapar? Onun o başına gelen sıkıntıdan kurtulmanın yolunu gösterir. Ona doğru yolu anlatır. Ona Kur'an, sünnet, sufilik dairesinde nerede ne yapması gerektiğini anlatır. Böylece ona ne yapar? Hem o e, ondan bir teselli bulur, hem aynı zamanda ondan bir rehberlik alır. Nerede nasıl yapayım? Eşiyle, çocuklarıyla, arkadaşlarıyla, işiyle, dünyayla, ahiretle her taraftan, hele bu zamanda, ahir zamanda herkesin bir, bir tarafından bir şey tutar. Şimdi insanlar mesela evlenecek, bir evlilik görüşmesini dahi yürütme, yürütemiyorlar. Bir de ailelerde, etrafta bu tecrübeye sahip kimse de yok. Danışabilecekleri bir kimse de yok. Tecrübe yok çünkü. Bunda en büyük tecrübe mürşittir. En fazla onun burnu kısmıştır, en fazla o daralmıştır. O yüzden mürşitler bu manada müritlerin önünde bir rehberdir.
Ve müritler rehber olarak üstadlarını tuttuklarında karanlıktan aydınlığa doğru yol alırlar. Karanlıktan kurtulurlar. Darboğazdan kurtulurlar. Kendilerince kendi baskılanmışlıklarından kurtulurlar. Bazen böyle işte ona bir şey sorarsın, o cevap vermez sana, sen bana cevap vermedi zannedersin. Bu ne demektir? Sen konumunu koru. Sana cevap vermedi ya, bekle. Konumunu da koru. İlla ki cevap bekleyeceğim diye uğraşma. Bu bir öğreti. Gelir sana cevap ne zaman gelecekse. Cevap gelinceye kadar sükunetini koru örneğin. Yoksa sen hareket edersen temelli batacaksın veya karanlıklara gömülüp gideceksin. Bekle. Bunun gibi. O yüzden mürşitlerin işte sohbeti gönüllere güneş gibi açar. Gönlü rahatlatır, aydınlatır. Mürşitler bu manada eğer ilmi ledünden e, ilim aldıysa gizli hazinenin anahtarı gibidir. Bak, gizli hazinenin sahibi Allah'tır. Mürşit o hazineye açacak anahtar hükmündedir. Senin bir hazinen olsa anahtar olmaz mı? İşte ilmi ledün hazinesinin de anahtarı hükmündedir mürşit. O yüzden bu mürşidin e, bu manada öğretisi, duası, şifası, sevgisi, muhabbeti, sen bir kuru topraksındır. Bunlarla seni ne yapar? Yoğurur, neşvi neva eder. Senin üzerinde mis kokulu çiçekler açar. Yani sen hayır hasenat bilmezken hayır hasenat sende başlar. İyilik sende başlar.